Merhabalar hanımlar, Yoncanın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkle tığ işinden kolay bir örgünün yapılışını paylaşacağım. Örgü modelimize geçmeden önce sizlerden ricam, kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı, modellerimi severek, beğenerek izliyorsanız beğen tuşundan beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden hepinize beğenileriniz için, destekleriniz için, abonelikleriniz için çok teşekkür ediyorum. İki renkle yapacağım arkadaşlar. Şöyle güzel bir hardal sarısı var. Bir de beyaz kullanacağım. Tığ numaramı da hemen paylaşayım. 3 numara 1,70 milimlik bir tığ kullanacağım. İplerinize göre tığlarınızı da ayarlayabilirsiniz. İplerim orta kalınlıkta, çok kalın değil, çok da ince değil arkadaşlar. Vakit kaybetmeden modelimizi yapmaya hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, zincir çekerek başlıyoruz. Bir tane ilmek oluşturdum. Küçük bir parça üzerinden model anlatımı yapacağım arkadaşlar. O yüzden şöyle birkaç tane zincir benim için yeterli olacak. Öncelikle kutucuklar oluşturacağız. Daha sonra üzerine diğer rengimizle başlayacağız. Birkaç tane daha çekiyorum. Şimdi tekrar 8 tane zincir çekeceğim arkadaşlar yuva yapmak için. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 zincir çektim. Tekrar dönüyorum. Buraya sık iğne ile birleştiriyorum. Buraya bir tane yuva oluşturdum. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4. zincire batarak ikinci yuvayı, ikinci kutucuğu oluşturdum. Bu şekilde kutucuklar oluşturacağız. 2, 3 ve 4. 1, 2, 3 ve 4. zincire batarak alt zeminimizi oluşturalım. Evet arkadaşlar, alt zemini hazırladım. Şimdi son ilmeğin içerisinden diğer rengime geçiş yapıyorum. Bir tane zincir çekeyim. Şöyle alt taraftan tekrar çekerek sıkıştırdım. Şöyle çevirdim. İlk yuvanın içerisine batarak bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Öncelikle buraya bir tane yuva oluşturuyorum.
Buraya tekrar ikinci bir yuva yapacağım arkadaşlar. Baştaki yuvanın içerisine tekrar sonda bir tane daha tekli bir fıstık yapacağız. O yüzden burayı iki tane ile başlıyorum. Şimdi tek yapacağım. 1, 2, 3 zincir çektim. Diğer yuvanın içerisine batarak sık iğne ile birleştiriyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Aynı yuva içerisine batarak buraya bu şekilde bir yuvarlak oluşturduk diyelim. Araya tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Diğer yuvaya batarak geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane çekiyorum. Ortadaki bu yuvarlağı oluşturmak için 4 tane zincir çekiyorum. Aynı yuva içerisine batarak birleştiriyorum. Arada 3 tane zincir çekip diğer yuvanın içerisine geçiyorum. Şimdi bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Daha sonra buradan beyazla devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Şimdi sonda tekrar bir yuva yaparak bitireceğim. 3 tane zincir çektim ve son olarak aynı yuvaya ikinci yuvayı yaparak bu sırayı tamamladım. Şöyle 4 tane de zincir çektim kaçmasın diye. Şuradan beyaz ipimi alıyorum. Buradaki baştaki buradan fıstık yapacağız arkadaşlar. Fıstığı buradaki yuvaların sağına ve soluna yapacağız. Hep bu şekilde devam edeceğiz. Fıstık yapmak için ilmeğimi uzatıyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. 1, 2, 3 tane dolgu yaptım. Kapatmadan tekrar tığımın başına ipimi alıyorum. Orta kısmı atlıyorum. Buradaki 3 zincirle yaptığımız geçiş olan kısma batıyorum. 3 tane dolgu da buraya yapıyorum. Şöyle iki fıstığımı birlikte kapatıp kilitliyorum. Araya 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Şimdi tığımın başına ipimi doladım. Aynı yuvaya batıyorum. İkinci yapmış olduğumuz fıstığın aynı yuvasına batarak buraya birinci fıstığımı yapıyorum. 3 dolgu yaptım. Tekrar tığıma doladım. Bir sonraki geçiş yaptığımız bu 3 zincirli kısma batıyorum. Bunlar arada kalacak arkadaşlar. Buraya batmıyoruz. Bu şekilde üçlü dolgu yapıyorum. Üçlü fıstık yaptım. İkisini birlikte kapatıp kilitliyorum.
Şöyle bunlar aradan bu şekilde görünecekler. Şöyle elimle çıkarayım, daha belirgin olsun. Bu şekilde. Şimdi bir üst sırada da buraya yapacağız arkadaşlar bu kısımları. Devam ediyorum. Bir tane daha yapalım. 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın başına doladım. Öncelikle aynı yuvaya batarak birinci fıstığımı yapıyorum. 3 tane dolgu yaptım. Tığımın başına ipimi doladım. 2 ve 3 tane dolgu yaptım. Hepsini birlikte kapatıyorum ve kilitliyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. 3 tane dolgu yapıyorum. Tığımın başına doladım. Aradaki yuvanın soluna gelecek şekilde diğer geçiş yaptığımız kısma batıyorum. 2 tane fıstığımı yaptım. Hepsini birlikte kapattım ve kilitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Devam ediyorum. İlk sıramız bu şekilde olacak. Hemen bu sırayı buraya kadar tamamlayayım. Son kısmı tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, son kısım kaldı. Hemen orayı yapacağım. Şöyle aynı yuva içerisine birinci fıstığımı yapıyorum. Şimdi ikinci fıstığımı burada hazırlamış olduğum bu son yuvaya batıyorum. Tığımın başına doladım. 3 tane dolgu yapıyorum. Hepsini birlikte kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Şimdi buraya 2 tane dolgu fıstık yaptıktan sonra son olarak buraya tekli bir fıstık yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Üst sırada bu ara kısımlara denk gelebilmek için başta ikili fıstıkla başlayıp sonlarda tek fıstıkla bitirmek gerekiyor. Şöyle buraya bir tane daha yapacağım aynı yuva içerisine. Sadece tekli fıstık. 2 ve 3. 3 dolgu yaptım, kapattım ve kilitledim. Buraya 1, 2, 3 zincir çekelim ve ipimizi bırakalım. Diğer ipe geçeceğim. 4 tane zincir çekmiştim. Şöyle bir tane daha çekelim. Kolay bir şekilde üst sıraya geçelim. Evet, şimdi bu arada yapmış olduğumuz bu kısımları yapacağız. Hemen üst sıradaki buradan zincir çektiğimiz kısımdan birleştiriyorum.
Yine alttaki gibi iki tane yuva yaparak başlayacağım. Şöyle bir tane yuva buraya fıstıklarımız gelecek. Bu kısımda fıstıkların arasında kalacak. 4 zincir çekip aynı yuvaya batmış oldum. Şimdi araya 3 tane zincir çekip bir sonraki buraya ara boşluğa batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bu şekilde yapacağız bu sırayı da arkadaşlar. Şöyle devam edeceğiz. Şimdi bu sırayı da tamamlayayım. Üst sırayı da gösterip videoyu tamamlayalım. Evet arkadaşlar, son iki tane yuva hazırlayarak bitirdim bu sırayı. Şimdi buradan fıstık yapmaya devam edeceğiz. Şöyle ilmeğimi aldım. Burada 3 zincir çekerek bırakmıştım. Şöyle zincirlerimi geri çıkardım. İlk yuvadan başta 2 tane, sonda 2 tane yuva hazırlayarak bitiriyoruz ve başlıyoruz. Buradaki ilk yuvaya batıp sık iğne ile sıraya geçiş yapmış oldum. İlmeğimi uzatıyorum. Buraya birinci fıstığımı, yine alttaki gibi aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Fıstığı kapatmadan bir sonraki yuvaya batarak iki tane fıstık yapıyorum. İkisini birlikte kapatıp kilitledim. Bu arada kalıyor bu şekilde. 1, 2, 3 zincir çekip tekrar aynı yuvadan başlıyorum fıstık yapmaya. Şöyle bir sonraki yuvaya batıp bu modelden lif yapabilirsiniz arkadaşlar. Lif yaptığınız zaman buradaki 3 dolguyu 4 ya da 5 dolgu yaparak yapabilirsiniz. Çünkü lif ipi ince olduğu için bebek battaniyesi de yapabilirsiniz. Şöyle bunları böyle bu şekilde daha öne çıkarmak gerekiyor. Bu şekilde devam ediyor. Şöyle tamamladığım bir model hazırladım sizler için. Onu göstereyim arkadaşlar. Şöyle büyük parçamız da buradan devam ediyor. Burada bırakmıştım. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şöyle model son hali bu şekilde oluyor. Güzel bir model. Ben çok farklı buldum. Hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istedim. Arkası bu şekilde, bunları biraz daha öne çıkardım. Hani belirgin olsun diye. O yüzden ön kısmı bu şekilde, arka kısmı da böyle. Modelimiz güzel bir model arkadaşlar. İstediğiniz yerde değerlendirebilirsiniz. Yapacak arkadaşlara, deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki örgü videolarımda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.